Malzemeler: bir adet kereviz, bir adet ekşi elma, bir adet havuç, bir diş sarımsak, bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir adet limon, altı yemek kaşığı yoğurt, tuz, ceviz içi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Birer adet kerevizi ve ekşi elmayı soyup rendeleyin. Bir adet havucun dışını soyup rendeleyin. Bir diş sarımsağı da rendeleyin. bir yemek kaşığı zeytinyağını ve bir adet limon suyunu ve altı yemek kaşığı yoğurdu ekleyin. Biraz tuz serpin. İstediğiniz kadar ceviz içi ekleyin. İyice karıştırın. Üzerini ceviz içi ile süsleyin. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram'dan beğenilerinizi bekliyorum.